Evet, merhaba kıymetli çocuklar. Bugün konumuz e, açı kenar bağıntıları. İsterseniz şuraya A K B diye yazayım. Açı kenar bağıntıları geometrinin en önemli konularından bir tanesi. İlk madde olarak şunu ifade edelim. Her üçgende büyük açı karşısında büyük kenar vardır diyebiliriz. Tabi bu cümlenin arkasından küçük kenar karşısında küçük, e, küçük açı karşısında küçük kenar vardır. Eşit açılar karşısında da eşit kenarlar vardır diyebiliriz. Tabi dik üçgende, bunu da göz ardı etmeyelim. Dik üçgende kenarlarımız A, C ve B olsun. doksan derecenin karşısındaki A kenarı hipotenüs olduğu için A hem C'den, A hem B'den büyüktür diyebiliriz. Tabi B ve C için bir şey diyemeyiz çocuklar. O zaman bu bilgi ışığında alttaki örnekte en uzun kenarı e, bulmaya çalışalım. En uzun kenarı bulurken e, şöyle yorum yapabiliriz. E, burada A B E üçgeni dik üçgen olduğu için doksan derecenin karşısındaki kenarı şöyle okla belirlerim. E, şu anda en uzun kenar A B E üçgeni için B E uzunluğudur diyebiliriz. Burada bulunması gereken bir açı var. Orayı yetmiş derece olarak bulursak e, Edirne, Bursa, Ceyhan üçgeninde ise en uzun kenar C E kenarı olacaktır çocuklar. E, yine burada Edirne, Ceyhan, Denizli üçgeninde şu açıların ikizkenar üçgen olduğu için yetmişer derece olduğunu buluyoruz. yüz seksenden kırkı çıkarıp ikiye bölerek buluyoruz ikizkenar üçgenin taban açılarını. Dolayısıyla e, dikkat ederseniz C E kenarı şu anda en büyük kenarmış gibi gözüküyor ama e, Edirne, Ceyhan, Denizli üçgeninde kırk derecenin karşısında olduğu için e, ondan daha büyük yetmişin karşısındaki kenar olmalı. Şu anda aradığımız cevap E D e, doğru parçası veya E D kenarı olmalıdır diyebiliriz. Tabi E D ile C D'nin eşit olduğuna da lütfen dikkat ediniz çocuklar. Aradığımız cevap E D ya da C D olmalıdır sevgili çocuklar. Evet, ikinci maddemiz üçgen eşitsizliği. Bir üçgenin çizilebilmesi için sevgili çocuklar bir kere şöyle bir koşula ihtiyaç var. Bu koşulu bundan sonra bünyenize katınız. Herhangi bir kenar, diyelim x kenarı, diğer iki kenar toplamından daima küçük kalmalı. Dolayısıyla B ve C'nin toplamını sağ tarafa üst sınır olarak yazıyorum. B ve C'nin farkından da, tabi bunu mutlak değer için almamız lazım, büyük kalmalı. Bunu tekrar ifade edecek olursam, herhangi bir kenarı eşi, iki eşitsizliğin arasına alırsanız sağ taraftaki e, e, uç değer olarak, yani büyük değer olarak diğer iki kenar toplamını, e, küçük değer olarak da e, Diğer iki kenarın farkını yazarsınız e, çocuklar. Örneğin şöyle bir e, size üçgen verirsem, mesela üç, dört, yedi üçgeni çizilebilir mi dersem, dikkat edin üç ile dördün toplamı yediyi aşmadığı için böyle bir üçgen çizilemez. O zaman buraya yazalım. Böyle bir üçgen çizilemez diyebiliriz sevgili çocuklar. Şöyle bir basit bir örnek daha yapmama fırsat verin. Mesela buraya iki x eksi dört, buraya mesela üç yazdım. Şuraya da mesela yedi yazdım. X'in alabileceği tam sayı değerleri bulun derseler, mesela x eleman z değerleri nedir diye sorduklarında şöyle bir yaklaşımda bulunabilirim. iki x eksi dördü eşitsizliğin arasına alırım. Sol tarafa diğer iki kenarın farkını, sağ tarafa da toplamını yazarım. Yani buraya on yazarım. Sonra iki tarafı artı dört ekleyerek, işte burası malum. İsterseniz şu kalemi bir değiştireyim. Her tarafa artı dört eklersek sekiz, iki x, on dört, ikiye bölersek dört x ve yedi şeklinde e, bulabiliriz. Demek ki x'in alabileceği tam sayı değerler nedir diye sormuşlardı bize. Olabilecek değerler beş ve altıdır kıymetli çocuklar. E, buna dikkat ediniz. Evet, e, umarım üçgen eşitsizliğini anlamışsınızdır. Önemli bir bilgidir. E, notlarınızı alınız sevgili çocuklar. Evet, diğer örneğimize bakalım. E, bu örnekte de e, şuna bakacağız sevgili çocuklar. A B C üçgeni verilmiş. dört ve altılık uzunluklar var. İki tane öncülümüz var. A C'den büyüktür diyor. O zaman A C'den büyükse e, bu kıyaslama açısından buraya büyük, buraya da küçük yazalım sevgili çocuklar. A B C çeşitkenar üçgen. Çeşitkenar üçgen demek üç kenar farklı olacak demek. B C x'in şurası x'miş. E, alabileceği değerler soruluyor. O zaman burada dikkat ederseniz birinci madde gereği büyük açı karşısında büyük kenar var olacaktır. Büyüğün karşısında x, küçüğün karşısında dört var. O zaman hemen x büyüktür dört yorumunu yapabiliriz. E bir de üçgen eşitsizliği yardımıyla x'i eşitsizliklerin arasına alacak olursak sol tarafa iki, sağ tarafa on yazarız. Yani altıdan dördü çıkardık. iki diye yazdık. altıda dördü topladık. on diye yazdık. Bunlara dikkat edin. E, o zaman bu durumda x'lerin alabileceği tam sayı değerlerini bulmuş olduk bile. dörtten büyük sayılar beş, altı, yedi, sekiz kaça kadar yazacağız? dokuza kadar yazacağız. Yalnız bize A B C üçgeni çeşitkenar üçgen olduğunu söylediği için e, dikkat ederseniz e, buna e, eğer ikizkenarlık yapan, yani dört ve altı ile eşit olan uzunluklar varsa onları dahil etmeyeceğim. Dolayısıyla bakın x altı olamayacak. Bunu anlıyoruz. X'in tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. O zaman toplamımız şöyle bulunacak. beş artı yedi artı sekiz artı dokuz şeklinde bulunacak. Şu ikisi on beş, yirmi, yirmi dokuz olacaktır aradığımız cevap sevgili çocuklar.
Evet, üç numaralı maddemiz dik üçgende, dar açılı üçgende ve e, geniş açılı üçgende açı kenar ilişkisi ile ilgili nasıl yorum yapacağız? Nasıl bir ilişki var, bunu bulmaya çalışacağız. Bir kere e, dik üçgende sevgili çocuklar e, şunu söyleyelim. E, dik kenarların kareleri toplamı, yani B ve C'nin kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Dolayısıyla B kare artı C kare eşittir A kare diyebiliriz. Burada B kare artı C karenin hipotenüs değeri olduğuna dikkat edin çocuklar. Eğer e, üçgenimizde B ve C birbirine yaklaştırılırsa, yani açı doksandan küçük seksen dokuz seksen sekiz gibi yapılacak olursa biz burayı hani inadına doksanmış gibi hayal edebiliriz. Bu durumda B kare artı C kare gene hipotenüs değeri olacak. Yalnız bu A kare dediğimiz dar açı karşısındaki değer olacak. Dolayısıyla büyük açı karşısında büyük kenar olması gerektiğinden hipotenüs dar açı karşısındaki değerden daha büyük olacaktır diyebiliriz. E, bir de üçgen eşitsizliği var. A'yı araya aldığımızda sağ tarafa B artı C, sol tarafa da B eksi C'yi yazabiliriz. Eğer e, geniş açı olursa üçgenimiz, bu kez e, bu bahsedilen açımız e, e, tabii doksan dereceden büyük, doksan bir, doksan iki, yüz gibi değerler alacak. E, biz bunu inadına doksanmış gibi hayal edecek olursak B kare artı C kare yine hipotenüs değerimiz olacak. A kare ise bu sefer geniş açı karşısındaki değer olacak. Dolayısıyla geniş açı karşısındaki değerin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz kıymetli çocuklar. Bir de A'yı eşitsizliğin iki eşitsizliğin arasına alacak olursak sol tarafa B eksi C, sağ tarafa B artı C yazarak ilgili sorularda yorumları yapmamız lazım. Buna dikkat ediniz sevgili çocuklar. Evet, hemen bu örneğe bakalım. Bu örnekte A B C üçgeni verilmiş. A B kenarı dört, A C yedi, B C X verilmiş. B açısı ile C açısının toplamı doksandan küçüktür diyor. O zaman bu ikisi, yani seksen dokuz gibi düşün, seksen gibi düşün. E, bu durumda A açısının aslında doksandan büyük olduğunu söylüyor bize. Buradan çıkan sonuç A açısı doksandan büyüktür demektir. Yani buranın geniş olduğunu bize söylüyor. Geniş açı olduğunu söylüyor kıymetli çocuklar. Şu halde biz burayı inadına doksanmış gibi düşünecek olursak dördün karesi on altı artı yedinin karesi kırk dokuz. Bu yapmış olduğumuz işlem aslında hipotenüs işleminin ta kendisidir. Buraya x kare yazıyorum. Bu da tabii x bakın geniş açı karşısındaki değerdir. Buna da dikkat edin sevgili çocuklar. Buradaki x dediğimiz şey geniş açı karşısındaki değerdir. Dolayısıyla geniş açı karşısındaki değer hipotenüs değerinden daha büyük olmalıdır. E, yorumunu yapabiliriz. E, sevgili çocuklar. Burası ne yapar? kırk dokuz, elli dokuz, altmış beş mi yapar? altmış beş x kareden küçük kalacak. Demek ki x'imiz kök altmış beşten büyük olacak diyebiliriz. Şu halde x kesinlikle kök altmış beşten büyükse mesela sekiz olamaz. sekizden büyük bir değer olacak da diyebiliriz. Ee, bir de tabii üçgen eşitsizliği gereği, onu da isterseniz şuraya yazalım.
E, x'i araya alırsak dört ile yedinin farkı üç, onu sol tarafa, dört ile yedinin toplamı on bir, onu sağ tarafa yazıyorum. E, bu ikisinden, yani bu iki eşitsizlikten x'lerin alabileceği tam sayı değerleri bulmaya çalışıyorum. E, sekiz olamaz, olamaz demiştik. Çünkü kök altmış beş e, sekizden büyük bir değerdir. Çünkü sekiz kere sekiz altmış dört yapar. Demek ki dokuzu alabiliriz. onu alabiliriz. Başka değerimiz yok. on biri alamıyoruz sevgili çocuklar. Değerlerin toplamı soruluyor. O zaman toplamda on dokuz olmalıdır diyebiliriz değerli gençler. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Bu örnekte de yine A B C üçgeni verilmiş. B C D'nin doğrusal olduğu söyleniyor. Bir ikizkenarlık var. Burada tabii hemen şuna dikkat etmemiz lazım. İkizkenar üçgenin taban açıları daima dardır. Buna dikkat ediniz. Bunu bir kenara not almanız lazım. Dolayısıyla C açısı darsa onun bütünleri mecburen geniş olacaktır. Buna dikkat edin. E, şu halde biz deminden beri yapmış olduğumuz yorumu sürdürecek olursak, biz burayı inan, inadına doksanmış gibi düşünecek olursak yedinin karesi artı, yani kırk dokuz artı dokuz bizim için hipotenüs değeridir. X'in karesi ise geniş açı karşısındaki değerdir. X kare doğal olarak daha büyük olmalıdır diyebiliriz. Burası elli sekiz yapar. X kare elli sekizden büyük olacak. Demek ki x'imiz kök elli sekizden büyük olacak sevgili çocuklar. Ee, mesela x'imiz yedi olmaz ama sekiz olabilir. Çünkü hakikaten yedi kere yedi kırk dokuz yapar. sekiz kere sekiz altmış dört yapar e, diyebiliriz. Bir de e, x'i e, olabilecek değerler açısından şöyle eşitsizliklerin arasına alacak olursak yedi ile üçün toplamı on yapar. yedi ile üçün farkı da dört yapar. X'lerin alabileceği değerler bunlarmış. Şu halde bu ikisine bakarak x'lerin tam sayı değerlerini yazıyorum. E, yedi olamaz demiştik. sekiz olabiliyordu. Evet, sekiz ve dokuz değerleri olacak. E, dolayısıyla toplamda on yedi olacaktır. E, aradığımız cevap budur çocuklar. Açıkenar bağıntılarının e, birinci kısmını bitirmiş oldum. Umarım e, faydasını görürsünüz e, çocuklar.